Sevgili Başir, nasılsın?
İyiyim abi, seni sormalı. Söylesene, dükkana gitmedin mi?
Dükkan için biraz alışveriş yapacağım.
Tamam.
Evet delikanlı. Sen yenisin. Nasılsın peki? Mahalleye neden geldin?
Hiç.
Bir nedeni olmalı değil mi?
Mahallede yaşayan herkesi tanır mısınız siz?
Bu mahallede yaşayan sadece erkekleri değil çocukları bile tanırım ben.
Sakıncası yoksa size birini sorabilir miyim?
Kimi?
Bu soruyu sorarken pek de rahat değilim açıkçası ama bir kız var. Duyduğuma göre bu mahallede oturuyormuş.
Duyduklarını unut. Söylesene, sen neden buradasın ha? Bu mahallede saygın insanlar yaşar. Neden geldin buraya?
Efendim neden kızıyorsunuz? Sadece soruyorum. Ben sadece sordum.
Tamam. Sen önce adını söyle bakalım.
Adı Şayista. Babasının adı da... Ah, evet. Sahip Ali.
Sahip Ali. Sahip Ali'nin kızı Şayista.
Sorun ne efendim? Neden siz böyle yılan görmüş gibi şaşırdınız?
Bir yılan beni ısırsa bu kadar büyük bir şok yaşamazdım. Bu gerçekten şaşırtıcı. Duydun mu Başir abi? Sahip Ali bütün mahalleyi karaladı. Artık bu mahallede yaşanmaz.
Yani o bu mahallede yaşıyor demek, öyle mi?
Şuradaki ev onun evi. Şimdi oğlum artık yeter. Buradan gitmeni istiyorum. Hadi. Başir abi, şimdi ne olacak?
Ah. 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 Yavaş.
Oh. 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 Oh.
Sahip Ali, bana gerçeği söyle. Nasıl böyle yaralandın?
O söyledim ya, yerler kayganmış. Merdivenlerden iniyordum. Ayağım kaydı ve düştüm.
Merdivenden düştüğünü söylüyorsun ama yaraların ayağında.
Evet, çünkü ayaklarımın üzerine düştüm.
Sakın, sakın iş için bir daha oraya gideyim deme, tamam mı?
Biliyorsun ki çocuklarını çevreden korumak için anne ve babaların acıya katlanması gerekiyor.
Ama bu kadar acıya katlanmak senin için iyi değil.
Ah, acının yaşla ilgisi yok. Kaderinle alakalı. Yavaş ya, dikkat et.
Selamun aleyküm anne. Selamun aleyküm baba.
Aleykümselam.
Demek döndün.
Ah.
Sana ne oldu babacığım? İyisin değil mi? Bir şeyin var mı?
Evet, iyi.
Aa, evet iyi. Sen içeri git hadi, Şahiste'ye yardım et. Ama önce üstünü değiştir. Çabuk git hadi. Sabahtan beri tek başına çalışıyor.
Sahip Ali, dışarı çık.
Bu iblis.
Dikkatli git.
Benim içimde bir his var. Sanki çok paran var gibi.
Bekle burada. Paranı ayarladım, getiriyorum.
Evet, artık bütün mahalle senin çok paran olduğunu biliyor zaten.
Ne demek istiyorsun?
Daha bu sabah bir çocuk kızını görmek için uzun bir arabayla buraya geldi. Ve bir süre önce de büyük kızını sevdiğini iddia eden başka bir adam daha vardı. Bu hikayenin ardında ne var Sahip Ali?
Ne saçmalıyorsun?
Hayır, hayır. Önce söyleyeceklerimi dinle. Parayı ondan aldın değil mi? O zaman neden kızını onunla evlendirmiyorsun? He?
Saçma sapan konuşmaların hiç bitmeyecek. Ne dersen de kötü niyetlerinin gerçekleşmesine izin vermeyeceğim.
<laughs> Yoksulluktan bıktığın için başka bir iş yapmaya başladığına inanıyorum. Konu paraysa benim de zaten çok param var.
Seni kötü dilli şeytan.
Bana saldırarak doğru bir şey yapmadın. Bunu çok iyi bil. Şimdi kızlarına neler yapabileceğimi göreceksin. Göreceksin.
Onunla neden kavga etmek zorundaydın ki?
Kızlarım hakkında söylediği saçmalıkları duymadın mı? Ha? Duymadın mı?
Havlayan köpeklere asla cevap vermemelisin.
Arabalarla ilgili kızlarıma suç atıyordu. Kimden bahsediyordu?
Bizim kızlarımız o tiplerden değil.
Kira'nın gazete ofisinden biri mi geldi buraya?
Bunu nasıl söyleyebilirsin? O serseri sadece yenilginin intikamını almaya çalışıyor ve sen kızların hakkında kötü konuşuyorsun.
Ben ne zaman kötü konuştum? Sadece soruyorum, biri arabayla Kiran'ı almaya mı geldi diye. Hepsi bu.
Sana söyledim, kimse gelmedi. Boş yere böyle düşünüyorsun. O çok büyük bir yalancı ve ahmak. Sen onun dediklerini dinliyorsun. Yat buraya sen. Hatta içeri girip yatakta uyu, dinlen. Gidelim hadi.
Abla, bana yiyecek bir şey verir misin? Çok acıktım.
Neden bu kadar geç kaldın?
Bazı yollar kapalı olduğu için trafik vardı ablacığım.
O çocukla buluştun. Buraya mı geldi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.